Hayır bir de gelip hayır orospu çocuğu ne amına koyayım.
<laughs> Hayt orospu çocuğu yazmış.
Sen Cüneyt Arkın, Cüneyt Arkın mısın amına koyayım?
<laughs>
Ne yapıyorsun sen?
Baba ben de renk körlüğü sıfır. Hatta en ince ayrıntısına kadar şununla şunun arasındaki ton farkını bile görebilen bir adamım. Tamam mı?
Ben de Kuzi aynı anda söylesin mi bunu mesela?
Tamam hadi bir.
Ama bir.
Yo o zaman karışır ama. İlk, yani ilk Kuzi cevabını ver.
Yo yo sen kuz ama yo yo sen kuzin dediklerini cevaplayacaksın. Ben de söyleyeceğim onu.
Tamam. Tamam tamamdır. Kuzi başlıyoruz. Sana hatta ekran vereyim.
Şaş.
Ee, aynı anda gör.
Ekran ha.
Ben de alayım.
Tamam.
Dur.
Az
Çok merak ettim şu an. Harbiden olabilir bu arada. Eray'ı aynı böyle aynı böyle fark ettik arkadaşlar Eray'ı bu arada.
Ama bence de haydi başla.
<laughs> De haydi diyor ya bir de. Başla.
İki.
Ha iki.
Oğlum söyleme, adam ilk önce söyleyecek Eray. Seninkiyle onunki belki renkler farklı. Sen belki biliyorsun, o bilmiyor.
He.
İlk o söylesin. Seninki zaten, senin kör olduğun belli. Yani renk kör olduğun belli.
<laughs> Doğru.
Ha, ilk Kuzi söyleyecek. Başladım sıfırdan.
Bir. Bu nedir ya? Dört. Dört dört. Dört.
Şuraya bakıyorsun oğlum, şuraya bakıyorsun.
He dokuz.
Orası yok, orası yok.
Vay dade kira ben bunu görmüyorum ha.
<laughs>
Şu an hiçbir şey görmüyorum.
Oğlum sen ciddi mi diyorsun?
Şu an hiçbir şey görmedim.
Oha!
Vallahi hiçbir şey görmedim.
Aynı renkler bu arada. Ten rengiyle gri. Vallahi orada var.
Üçgen gördüm. Üçgen gördüm. Vallahi üçgen gördüm.
Altını görmüyor musun altındaki renkle?
Yok hiçbir şey görmedim.
Şaka yapıyorsun.
Yani sadece üçgen gördüm yani. Hiçbir şey görmedim.
Oğlum ne kadar çok renk körü var çevremde. Ne ne?
Bir daha başlat. Be- belki şey beynim bana oyun oynadı belki.
Üçgeni gördün mü? Dur. <laughs> Oğlum sen anlamadın. Bir dakika baştan söylüyorum. Üçgen falan.
Bu kanka Kemal bu bu haberi anlamadım.
Bak Kuzi. Bir dakika anlamadı anlamadı amına koyayım.
Hiç
Dur.
Oğlum içindeki sayıları söyleyeceğim sana.
Bak üçgen üçgen falan demeyeceksin. Aynen içindeki sayıları söyleyeceksin. Bak.
Tamam.
Heh.
beş
Tamam. Bak bu, bu renklerde hiç sıkıntın yok. Yeşile pembede.
bir bir dokuz
Tamam. Tamam.
bir. Bak ama çok çok az bir görüyorum yani orada.
Az görüyorsun.
yedi yedi yedi. He vallah. iki bir.
İyi mi gördün bunu?
Bunu iyi gördüm. dokuz.
Bunları iyi görüyorsun.
He. yedi. Bunu çok iyi gördüm. Net.
Tamam.
Direkt.
Bu?
Bu çok şey ama yedidir. yedidir bellidir.
Senin var ya.
Hafif görüyorum. Hafif.
Bu?
Ben bunu göremiyorum.
<laughs>
beş.
Anladım lan senin. Griye Eflatun.
Bu şu an bak. Şu an göremiyorum. yedi ama yedi bence. yüzde yüz.
Tamam yedi dedim.
bir.
Şu an körüm. Ha, sekiz.
Nasıl?
sekiz, sekiz tam önce kördüm.
Tamam.
<laughs>
altı.
Lan ben bunu görüyorum orası.
beş.
Lan ben bunu görüyorum orospu çocuğu diyor da.
altı.
Oğlum ayrı olabilir, ayrı olabilir sizin.
bir. bir.
Tamam.
Kur'an-ı Kerim burada hiçbir şey görmüyorum.
Ben de.
Nothing.
Vallahi billah. Nothing, nothing.
Kemal Bey o.
altı, altı. Burada da bir şey görmüyorum ama altı gibi. üç.
Gibi olanlara soru işareti atmamız lazım. Emin iki sayı arasındaysa.
Tamam, soru işareti o zaman. Bu soru işareti.
Büyük maymun sonunda
Senin baba griye, griye, bak griye eflatun ve griye turkuaz gibi şeyde.
dokuz.
dokuz dedin değil mi?
Ha, yedi.
Bak sıkıntı yok.
ben ben de yokum mesela.
dört.
Net mi gördün?
Yok. bir. Nothing. Hiçbir şey yok.
<laughs> Vallahi hep aynısında.
Ekranda hiçbir şey yok.
Bu?
Bunda çok nadir yani sanki altı gibi.
Bu?
Kör orospu.
beş. beş.
Ama illa Allah. Biri de dalga geçiyorum ilk defa Allah'ım.
Bu da yok. sekiz.
Baskın. Aa, oğlum gerçekten öyle bu arada. Daha yakın olduğunda görmüyorum. Söyle.
beş gibi, beş gibi, beş. bir.
Bu yok bende mesela.
Ya hiçbir şey yok şu an burada da.
Bende de yok orada.
dokuz, dokuz. beş. üç. Bak bunlar çok net görüyorum bunu mesela. üç.
Yeşile pembe aynen.
Ha, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. dört.
Daha baskın bu mesela.
Hiçbir şey yok.
Daha baskın.
altı. altı gibi.
Mailini yolla.
Ha, no, no thanks.
<laughs> Bunu nasıl yapıyorduk amına? No thanks mi diyor?
Evet. Mesela ben protan çıkıyordum Kemal.
Deutan. Deutan. Deutan çıktı.
Ben neyim lan öyle? Davut.
Deutan'sın oğlum sen.
Davut'tan neyim lan? Davut'tan.
Abu, Deutan renk körüsün oğlum sen.
Amına koyayım bu yaşıma kadar körüm ha.
Kuzi geçti.
Oğlum ben geçen ben geçen bir yayında dalga geçtim herhalde. Kur'an Allah beni böyle haberin.
Bak aynen aynen bu bak bu renkleri aynen görüyorsun.
Orospu seni ha.
Bak bu renkleri karıştırıyorsun.
He.
Şu solla sağ sende benzer mi? Sol sağ.
He benzer.
Mesela şuradaki iki tonla bu iki tonu, şu ikisi mi?
Yok yok. O iki ton benzer değil. O iki ton benzer değil.
Hangi iki ton benzer?
O mouse'lan kırmızı, turuncu yani. Turuncuyla o
Turuncu üstündeki.
Bok rengi benzer değil.
Bok. <laughs>
Kemal bir şey söyleyeceğim lan.
Ya bak bak. Sağa gel, sağa gel.
Adam söyleyemiyor ki amına koyayım, aynı değil. <laughs> Anlamıyorum şu an.
Bak.
Şu sağdaki şurası. Bak ben sana göstereyim mi? Şunla şu farklı. Normalde.
Fa- farklı. Şu an bende de farklı.
Şunla şu farklı.
Aynı o bende.
Şunla şu benzer mi?
Küçücük bir şey fark. Küçücük bir
Sen
Kemal bana bir
fark.
çünkü sen çünkü şunu karıştırıyordun işte.
daha yapsak mı lan, benimki düzelmiştir belki.
Sen şu ikisini karıştırıyorsun. Şunu da karıştırıyordun. Mesela buna bunun içinde bu yanarsa direkt karıştırıyordun. Bunun içinde de bu yanarsa.
Ama mesela bak o altındakiyle o sağın altındaki onlar çok farklı yani ayırt edebiliyorum.
Bununla bu farklı. Tamam, ondan mild sendeki şeyi de mild bak. Hafif yani, minik, anladın mı? Hafif renkler.
Milf mi?
Yani milf.
Ha.
Milf çıktın sen.
Milf kategori amına koyayım.
Ha mild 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 o.
Milf mi? Milf mi?
<laughs> Kuzi sen milfsin.
Bunun götten milf yapman lazım. <laughs> Düzelmez.
Milf kuzi. Milf kuzi. Milf kuzi.
Hadi bakayım Google'a milf nedir? Oha amına koyayım.
Şeyini izle. Dur dur.
Milf nedir yazdım, sağda çok değişik bir şey çıktı.
Yok.
Kemal eminsin?
Hayır hayır öyle öyle yazma. Şey yaz. E, milf videos yaz, öyle çıkar amına koyayım. Şu renk körü gözünden gözünden gör yani.
Milf videos yaz kanka. Milf videos yaz.
Milf videoslara gir.
Amına koydum. <laughs> Oğlum bu ne? Hep yaşlı çıktı. <laughs> Hep pis yaşlı çıktı ya.
<laughs>
Pis mi?
Pis yaşlı da amına koyayım. Of.
<laughs> Pis yaşlı diyor. <laughs> Ay amına koyayım be. Oğlum bende var ya hiçbir şey yok ha.
Kemal bir şey diyeceğim.
Eray salağa bak şimdi bak.
Kemal kanka orospu bir dakika bir şey diyeceğim.
Bak benimkini bak şimdi.
Ben belki düzelmiştir. Bir daha yapalım mı amına koyayım bana?
<laughs> Düzelmiş midir? Bak bak benimkine bak şimdi bak bak.
He.
Bak dokuz. Bak mala bak dokuz sekiz.
Orospu var ya kopya çekiyor amına koyayım bir yerde.
Bak bir. Baba bak üç. Baba bak yedi. Bak yedi. Baba dokuz. Bak bir. Baba yedi. Bak beş. Bak dört. üç. beş. Hem de var ya aralarındaki tonları bile görüyorum ha Eray. Ne oldu lan?
Lan bir de bana kanka bir şey söyleyeyim. Bir de bana yapalım mı amına koyayım? Düzelir belki o ya.
<laughs> Oğlum öyle düze bu test mi amına koyayım?
Belki düzel
Çözdükçe öğreneceksin amına koydumun oğlu.
belki düzelmiştir amına koyayım.
Liseye böyle çalışma. <laughs>
<laughs>
Bak dört. Bak şimdi. Benim sonuca bak.
Orospu.
Ananı satayım.
He.
Diyor ki normalden biraz daha iyi görüyorsunuz diyor. İngilizce bunu çevir.
Ya öyle bir şey demiyor amına koyayım.
Oğlum keşke ben de normal color vision olsam lan. Çok merak ediyorum nasıl bir his valla.
Orospu ben normal color vision'ım. Gazze orospu seni.
Lan salak sen değilsin Eray. Mal mısın?
Ya, yap amına koyayım. Yap tek atayım.
Bak gel söyle.
altı üç beş beş beş
<laughs> Tamam.
beş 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 iki yedi
Beş. Eray?
dört
Eray?
Dur dur birazdan sıçacak bu mal sıçacak.
<laughs> Şimdi bak şimdi bak.
üç
Bak.
Kaç Eray bu?
altı altı altı.
Ya aptal orospu mal.
Bende de be- bende de burada hiçbir şey yok yalnız ha. Ben de hiçbir şey göremedim.
Kanka ben beş mal sen göremiyorsun.
Söyle.
Bende altı var. beş bu. bir Ananı al. bir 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 bir
Salak amına koyayım.
Kaç?
bir bir Heh. iki Ananı avradını sikeyim.
Oğlum ben bu testten sonra hiç
Nothing.
Sen Eray, Eray sen görmedik diye
görmemeye başladım lan.
Görmüyorum.
salladın mı az önce belki tutar
<laughs>
O yok sallamadım
diye?
Oğlum sallama, nothing de o zaman mal.
vallahi da bunu görmedim.
O zaman ağırlığını falan söylüyor.
Sallamıyorum lan sallamıyorum. Göremiyorum bunu şu an.
Tamam, nothing.
Göremedim yani.
Allah amına koyayım.
O zaman ağır gösteriyor.
dokuz
Daha farklı gösteriyor yani.
üç dört sekiz
Bak bunlarda hiç sıkıntı olan yok lan. O yeşillerde sıkıntısı olan yok ha bu arada.
yedi üç. Orada bizim Fuat orospu çocuğu var. O kör amına koyayım direkt.
<laughs> O da yeşilleri görmüyor aynen, o tersi.
dokuz. O, o hiçbir şey görmüyor amına koyayım. dört
Oğlum sana sana daha kolay verdi ha Eray.
üç.
Hep baskın veriyor oğlum.
Ne alakası var amına koyayım? dört
Vallahi kolay verdi. Şu an mesela bu da baskın renk değeri. Bu da öyle. Bu çocuğa az önce zor sordu amına koyayım.
sekiz hadi normal. üç. Hadi normal de lan bana. üç beş. Anasını sikeyim.
Bak hiçbir şey yok şu an burada.
Abi yok.
Vallahi sana Kur'an çarpsın bende de hiçbir şey yok orada.
Ben de yok. Ben de yok amına koyayım.
Bak biraz renk rengi biraz yaklaştırınca böyle gidiyor.
<laughs>
İkisinde de gidiyor. Nothing mi?
Lan evet. Ee, sekiz galiba.
<laughs> Galiba soru işareti.
Kemal.
He.
Kemal.
Ee, Kemal test niye zorlaştı amına koyayım?
S, Essien mi Seedorf mu?
Seedorf.
Göremiyorum şu an. Ha?
Son çünkü fark etti oğlum.
Yok görmüyorum.
Yani hangi o bak aynı renkleri veriyor. Şimdi daha baskın verdi.
iki, iki galiba.
He. Bak da bu tam zaten.
dokuz
<laughs>
yedi
Oğlum ben yemin ediyorum anladım lan seni Eray. Söyle ne?
yedi
Bu?
yedi.
Eraycığım sana diyor ki protan.
Normal. Anasını sikeyim. Bir hep buradan çıkıyor.
Baba sen protansın bak. Habire kaçıncı bu protansın yine. Protan olduğunu kabul et artık amına koyayım. Bak dünyanın yüzde dördü ono.
Bir şey diyeceğim. Ben geçen Eray'a gittim. Eray canı sıkılınca bunu yapıyor bu arada. Belki düzelirim diye.
Gerizekalı test çözer gibi sanki rengi öğrenecek orospu çocuğu.
Orası te test çözüyor.
Bak diyor ki kırmızı yeşil renk körlüğü olan insanlar dünya nüfusunun yüzde dördünü oluşturuyor.
La öğreniyorum mal.
Renk körü nüfusun yüzde yirmi beşinde sizin gibi proton renk körlüğü var. Yani dünyanın yüzde dördü, bu yüzde dördü renk körü, kırmızı yeşil renk körü ama yüzde dördün yüzde yirmi beşi proton.
Yani senin gibi mallar varmış Eray. Ama bir şey diyeceğim. Bak Kemal, o insanlar normal renk körü. Eray'da mal ve renk körlüğü var.
Herhalde biraz mallık da var o rengi de. Lan oğlum
Yani
Amına koydum ayısı.
ben çevirmedim oğlum buraya <laughs> buraya yazdım, ben çevirmedim.
Ne alakası var? <laughs>
Millet de diyor İngilizceye bak aman, bak burada burada.
Bir şey söyleyeceğim Avel Jirox. Nerede benim mallığım var burada orospu seni?
kanka sen renkleri bilmediğinden de bazen söyleyemiyorsun.
O amına koyayım.
Sen bazen renkleri de bilmiyorsun mal.
Senin Mersun, o senin Mersun'un arkasını alayım da bir an.
Kira ben bir daha deneyek mi ya? Ben çok kişi oldum şu an.
<laughs>
Şu an gerçekten kötü hissettim ha vallah.
Oğlum bunun bir daha kötü bir şeyi yok ki bunun. En fazla Erik Dalı ekibi dalga geçiyor seninle amına koyayım.